Çukur dizisinin Celasunu Kubilay Aka, diziye ölerek veda edecek. Akan'ın O J O Pictures imzalı yeni dizisi, Cam Tavanlar'da başrolü paylaşacağı kadın oyuncu belli oldu. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Geçen yıl pandemi nedeniyle, Bay Yanlış, Sen Çal Kapımı ve Çatı Katı Aşk olmak üzere az sayıda yazlık dizi ekrana gelmişti. Bu yıl ise kanallar peş peşe yeni yazlık diziler satın almaya başladı. Bu dizilerin başında O J O Pictures imzalı Cam Tavanlar geliyor. Bu yaz Show T V'de yayınlanacak dizinin senaryosu, Kiralık Aşk, Ufak Tefek Cinayetler ve Love yüz bir gibi ses getiren projeleri yazan Meriç Acemi'ye ait, Cam Tavanlar'ın yönetmen koltuğunda ise genç kuşağın başarılı isimlerinden Fehmi Öztürk oturacak. Dizinin başrol erkek karakterini bu sezon final yapacak olan, Çukur'un Celasunu Kubilay Akan'ın canlandıracağını daha önce yazmıştım. Çukur'un yüz yirmi üçüncü bölümünde ölecek olan Akan'ın oynayacağı restoran zinciri sahibi Cem'in, karakter adı değişebilir, başta rekabet içinde olup daha sonra ise tutkulu bir aşk yaşayacağı Leyla'ya kimin hayat vereceği ise merak konusuydu. İşte o oyuncu sonunda belli oldu. Cam Tavanlar'ın başrol kadın oyuncusu Bensu Soral oldu. Son olarak, Organize İşler Sazan Sarmalı filminde seyirci karşısına çıkan Soral, uzun zamandır gelen çok sayıda teklifi reddetmişti. Güzel oyuncu hikayesini çok sevdiği, Cam Tavanlar'la bu yaz hayranlarıyla buluşmaya hazırlanıyor. Senarist Meriç Acemi'nin alt metninde kadın haklarını ve kadının toplumdaki yerini sorguladığı dizi adını, sosyal ve iş hayatında kadınların yaşadığı fırsat eşitsizliğine verilen uluslararası isim olan, Cam Tavanlar'dan alıyor. Dizide kadınların özellikle iş hayatında karşılaştığı cam tavanlar yani engeller, yemek kültürüyle harmanlanarak sunulacak. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.